Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in birliktelik ürünlerinden onların birbirlerini sevdikleri muhteşem videoları var ki o videoda da beraber şekilde görüntüleri yine herkes tarafından merakla izlenecek. Sizler için Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in muhteşem paylaşımlarını sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Oldukça muhteşem görüntüler geliyor. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri paylaşıyorum. Birbirine yakışan çiftimizin birliktelik görüntüleri hiç de hatıralardan silinmiyor. Sizler için mükemmel çiftimizden eski görüntüler olsa da muhteşem videolar kareleri paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.